Evet arkadaşlar. Bugün kuş pek yok. Ateşin fermayı ilk defa veriyor. Bakalım bakalım ateşin fermasına ilerliyoruz. Ateş bekle sakın bak, koca Çin ateş. Ateş ben kuşu buldum diyor. Evet, şu yukarıdan geliyor biraz. Bir geliyor mu? Yaklaşık arada bir gel. Veli sen öyle git öyle. Yukarı gelme, aşağıdan git. Geldim oğlum. Veli orada. Aşağı bakıyor bak Veli. Aslanım bak, şu duruşa bak be. Emniyeti açmayı unutmayalım. Haydi oğlum tut. Orada. Haydi ateş. Veli çırpı mı atabileceğim bunlara?
O da gelsin dur.
Gel ateş burada. Gel. Gel. Paket. Sen vurdun onu. Getir oğlum ateş. Evet arkadaşlar. İlk kuşumuzu aldık. Kaçırmadık. Bravo ateşe. Bravo ateşe. Getir oğlum. Getir. Evet.
Aferin oğlum. Bu alfa çevirdim bunu alfa.
Alfa göremedi. Yukarıda da alfa. Ateş. Getiriyor mu öyle? Getiriyor mu?
Onu bulamaz o.
He?
Onu bulamaz.
Göremedi değil mi onu? Evet arkadaşlar. İlk kuşumuzu aldık. Ateş sağ olsun. Bize yeni.
Evet, kuşumuz.